Şaheste Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bu gördüğünüz puf puf yumuşacık pamuk poğaçayı yapacağız. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Şimdi gösteriyorum. Pazar kahvaltılarında, hafta sonu kahvaltılarında çocuğunuzun beslenmesine yapıp koyabilirsiniz. Evet, yumuşacık bir poğaça. Evet, buyurun malzemelere geçiyoruz. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Daha doğrusu ısıt, ılıştıracağız. Bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı yoğurt, su bardağı ölçüm iki yüz mililitre, bir çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı olabilir, zeytinyağı olabilir, hiç fark etmez. Bunların hepsini bir tavaya koyup azıcık ılıştırıyoruz. Sıcak olmasın kesinlikle, buna dikkat edin. Parmağınızın yakmayacak şekilde ılık olacak, yoksa mayanızı öldürür. Evet, e, bir e, elli gram altmış gram kadar da bir tepeleme e, yemek kaşığı kadar da tereyağımız vardı. Onu da erittik. Hepsini karıştırma kabına alıyoruz. Üzerine üç tatlı kaşığı toz şeker ekliyoruz. Ve bir paket yaş maya. Benim, ben ikiye bölmüştüm yaş mayamı, yaş mayamı. Yarım yarım kullanabiliyorum bazen, o yüzden. Bir e, yemek kaşığı kadar da mahlepimiz ekledik. Bunun üzerine üç yumurtanın sarısının bir tanesinin sarısını ayırmıştık. Geri kalan yumurtayı ekliyoruz. Evet, gör-, gördüğünüz gibi yumurtanın sarısını üzerine sürmek için bir tanesini ayırdık. Hepsini karıştırıyoruz. Evet, birer bardak unla başlıyoruz. Azar azar ekleyin. Yumurta büyüklüğünüz unun, e, ne kadar katacağınızı etkiler. Bir tepeleme yemek kaşığı un ekledikten sonra ve bir yarım tatlı kaşığı, bir yani toplamda bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Buna dikkatinizi çekerim. E, unu ekledikten sonra koyuyoruz tuzunu. Çünkü tuz mayayı, e, öldürebiliyor aynı zamanda. E, o yüzden ben en son ununu eklerken tuzunu katıyorum genelde. Cıvık bir hamur olacak. E, mutlaka bu şekilde yapın. Yani az geldi diye un eklerseniz poğaçanız sert olacaktır. O yüzden yum-, yumuşak olmasını istiyorsanız mutlaka ele yapışan bir hamur olmalı. Altı buçuk, altı, altı buçuk yani yedi su bardağına yakın diyeyim. Altı buçuk, yedi su bardağına yakın un kullandım. Ş-, e, elinize yapışıyor olabilir. Bir bıçak yardımıyla sıyırabilirsiniz elinizi. Ve, e, sıvı yağ, az bir sıvı yağ koyduğum bir çay tabağıyla, e, elimi yağlayıp hamuru toparladım. Gördüğünüz gibi rahatlıkla toparlanıyor sıvı yağla. Hiç elinize yapışıyor diye korkmayın. E, bu şekilde toparlayıp mayalandırmaya bırakabilirsiniz. Bir s-, saat kadar, bir, bir buçuk saat kadar oda, oda ısısında mayalanmaya bırakıyoruz.
Üzerini kapatabilirsiniz. Kapatmasanız da olur çünkü yağladığımız için kuruma yapmayacaktır. Ve benim bir saatten fazla tuttu. Bir işim vardı, hemen bakamadım. O yüzden bayağı bir kabardı, taştı hatta. E, sıvı yağla yine toparlayarak, elime, ele yapışan bir hamur dediğim gibi, sıvı yağla toparlayarak şöyle maya hamuru, maya kokusunu aldırıyoruz, çıkartıyoruz hamurdan maya kokusunu ve e, ufak ufak artık yapmaya başlıyoruz. Yine sıvı yağ mutlaka yağlayın elinizi, yoksa yapışacaktır. E, yine yağladı, yağlamış olduğum elimle topaklar kopardım mandalina büyüklüğünde, açtım elimde, peynir koyuyorum arasına ve poğaça şeklinde, e, yarım ay şeklinde kapatıyorum. Bir tepsiyi ben bu şekilde yaptım, peynirli yaptım. Siz istediğiniz harçla yapabilirsiniz. İki tepsi çıkıyor bu ölçüden, hemen hemen iki tepsi. E, ikinci tepsimi de kıymalı yaptım. Kıymayla soğanı kavurup kıymalı olarak yapmak istedim. Yumurta sarısının üzerine biraz sıvı yağ döküyoruz. Bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı kadar da olur. Sıvı yağ dökerek yumurta sarımızı çırpıyoruz ve bu şekilde üzerine sürüyoruz. Sıvı yağ dökerseniz yumurta sarısında daha parlak görünecektir. Ha, e, şunu söylemeyi unuttum. on beş yirmi dakika tepsi mayası yapıyoruz. Poğaçalarımızı dizdikten sonra yumurta sarısını tepsi mayasından sonra sürüyoruz. Tepsi mayası yapmadan sürerseniz çatlamalar oluşacaktır, üstünde kuruyacaktır yumurta sarısı. O yüzden en son yumurta sarısını sürüp fırına veriyoruz. Herkesin fırını farklı pişirir. Benim fırınım iki yüz derecede poğaçayı güzel pişirdiği için ben iki yüz derecede verdim. otuz otuz beş kırk dakika kadar, otuz otuz beş dakika kadar pişiriyor. Yani otuz beş dakika kadar bir zamanda pişiriyor, öyle diyeyim. Evet, ikinci tepsiyi yapmaya geçiyorum. İkinci tepsiyi de e, gördüğünüz gibi yine mandalina büyüklüğünde parçalar kopardım, elimde açtım. İçine harcı, bir kaşık harcı koydum ve topak yaptım. Uç kısmını birleştirdim. E, büzerek birleştirdim ve elimde e, yuvarlıyorum bunu. Yuvarlak poğaça yapmak istedim ikinci tepsiyi. Ben e, biraz e, büyük tutmuşum ilk tepsinin poğaçalarını. E, siz biraz daha küçük parçalar kopartıp daha küçük poğaçalar da elde edebilirsiniz. Evet, en son üzerine susam döküyoruz. Yine tepsi mayası yaptım ikinci tepsimde de. İlk tepsimiz pişti gördüğünüz gibi. Puf puf oldu. Şu an elim yanıyor biraz. Evet, puf puf oldu, yumuşacık oldu. Üzerini bir bezle örterseniz daha da yumuşayacaktır. Bu da, bu da püf noktası. Ben hemen size göstermek istedim. O yüzden üstünü ört, örtemedim. Örtmeye zamanım olmadı ama örtmesem de puf puftu, yumuşacıktı gerçekten.
Bir de fazla pişirmeyin. Fazla fırında tutarsanız da kuruyor. O zaman da sertleşiyor poğaçalar. Evet, şimdiden afiyet olsun yapacak arkadaşlarıma. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.